Ha, buyurun, buyurun.
Hayırlı akşamlar hepinize. Eh, polisler pes etti. Sonunda dağıldılar. Ama bizim de hemen toparlanıp çıkmamız lazım.
Vakit kaybetmeyelim.
Çok teşekkür ederiz Kalika Hanım.
Her şey için teşekkürler.
Rica ederim, hiç önemli değil.
Benim araba arkada. Binip gidersiniz. Ben daha sonra limana gider alırım bir ara.
Hocam tüm yardımlarınız için teşekkürler.
Dikkat edin, tamam mı?
Kasım.
Birader, iyice merak etmeye başladım.
Ortalığın biraz durulmasını bekledik. Neyse şimdi çıkıyoruz yola. Sizde durum ne?
Tekne limanda hazır. Siz geldiğinizde ver elini Türkiye.
Eyvallah, konuşuruz. Her şey için tekrardan teşekkür ederiz.
Hakkınızı ödeyemeyiz.
Kalın sağlıcakla.
Eyvah, çiçeği unuttum.
Siz geçin hemen. Ben eşlik edeyim Kalika Hanım'a.
Hadi gidelim. Ay, çiçeği unuttuk. Gördün mü? Şu çiçeği alalım.
Kalika Hanım.
Yakalayın şu herifi.
Sıksanıza ne duruyorsunuz?
Durun! Hayır dur, dostum!
Hafız, Kalika Hanım. Kalika Hanım, hayır. Kalika Hanım.
Ne yapacağız?
Plana sadık kalacağız.
Serdar ne olacak?
Başının çaresine bakar.
Ha! Ha!
Götürün şu pisliği buradan. Götürün.
Aşağılık herifler! Kalika Hanım! Kalika Hanım!
Προχώρα!
Aşağılık herifler! Kalika Hanım!
Hadi!
Ne yapıyorsunuz?
Σήκω σου λέω.
Götürün şunu! Aşağılık herif!
Hadi, προχώρα!
Aşağılık herif!
Hadi, προχώρα!
Hadi!
Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne ölme ne olur. Büyük anne.
Tamam Salamis. İyi olacak Kalikan'ım. Korkma.
Elini üzerimden çek. Defolun evimden. Defolun.
Ambulans çağırın.
Endaksi.
Konak asteneforo.
Ne olur ölme büyük anne. Ne olur ölme büyük anne.
Zehra, ne durumdayız?
Başkanım, polis Serdar'ı yakaladı.
Kimliği açığa çıkmadan bu olayı çözmeliyiz.
Bu olayı diplomatik yollarla çözmemiz çok zor. Polis Fadi'nin adamlarıyla birlikte çalışıyor.
O zaman Adem'le Hulki'yi yanınıza gönderiyorum. Adem Kasım'ı alsın, hemen Türkiye'ye gelsin.
Anlaşıldı başkanım.
Siz de Hulki ile birlikte Serdar'ı kurtarmanın bir yolunu bulacaksınız.
Emredersiniz başkanım.
Hadi. Hadi bez. Δώσε τα χέρια. Ellerini ver.
Ne var Dimitri?
Efendim? Bahsettiğiniz türkü yakaladım efendim.
Güzel. Neyse. Az sonra maç var. Oraya gideceğim. Sabah gelip alırım.
Tamam efendim. Siz nasıl isterseniz.
Tamam.